Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesinde yaşanan olay duyanları şoke etti. Kalp krizi sanılan ölümün ardından ortaya çıkan hikaye kan donduracak cinsten detaylar içeriyor. İlk başta kalp krizi olarak bildirilen ölümün polis incelemesi sonrası cinayet olduğu belirlendi. Genç kadının yasak aşk yaşadığı kişiyle birlikte eşini telefon kablosuyla boğarak öldürdüğü anlaşıldı. Kan donduran olay Tekirdağ'ın Kapaklı ilçesi Bahçelievler mahallesinde yaşandı. 38 yaşındaki kadının eşi 48 yaşındaki Şerafettin Sezer'in kalp krizi geçirdiğini belirterek sağlık görevlilerini aradı. Olay yerine gelen sağlık ekipleri şahsın hayatını kaybettiğini tespit etti. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerinin titiz çalışması sonucu bu ölümün ardından bambaşka bir hikaye ortaya çıktı. İddiaya göre öğle saatlerinde işten eve yorgun dönen Şerafettin Sezer'in uykuya dalmasının ardından genç kadın yasak aşk yaşadığı iddia edilen adamla birlikte hazırladığı kanlı planı devreye soktu. Hain plana göre hiçbir şeyden haberi olmadan uyuyan koca telefon kablosuyla boğazı sıkılarak öldürüldü. Daha sonra genç kadın sevgilisiyle birlikte eşinin cansız bedeni başında saatlerce plan yaptı. Gece saat 23 sıralarında eşinin kalp krizi geçirdiğini ileri sürerek hastaneye başvurdu. Olay yerine gelen ekipler talihsiz kocanın cansız bedeniyle karşılaştı. Fakat olayda bir dizi tuhaflık vardı ve bunlar cinayet büronun deneyimli polislerinin dikkatinden kaçmadı. Polis ekiplerinin titizlikle yaptığı inceleme sonucu talihsiz adamın boğularak öldürüldüğü ortaya çıktı. Ölüm sebebinin kalp krizi olmadığını ve cinayete kurban gittiğini belirleyen ekipler hemen harekete geçti. Yaptıkları planın başarılı olduğunu sanan genç kadın ve sevgilisi karşılarında polisi görünce neye uğradıklarını şaşırdı. Gözaltına alınarak emniyete götürülen genç kadın ve sevgilisi özel ekip tarafından sabaha kadar sorgulandı. Sorguda dilleri çözülen sevgililerin cinayetin detaylarını itiraf ettiği öğrenildi. Yapılan incelemede genç kadının cinayetin ardından sosyal medya hesabını da kapattığı ortaya çıktı. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri çiftin telefon trafiğini de inceledi. HTS kayıtlarıyla birlikte yasak aşk cinayetinin tüm ayrıntıları da gözler önüne serildi. Gözaltına alınan sevgililerin sorguları devam ederken talihsiz kocanın cansız bedeni ise Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Cinayete kurban giden adamın yakınları da ortaya çıkan gerçekle adeta şoke oldu. Akrabaların başta olayı normal ölüm sanarak sosyal medyada başsağlığı mesajları yayınladıkları ortaya çıktı. Bir ilçe şoke eden cinayeti konuşurken talihsiz adam yapılan ön otopsinin ardından sessiz sedasız toprağa verildi.